Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Böyle videolar çekmeyeli o kadar uzun zaman olmuş ki nasıl çektiğimi unutmuşum. Geçen sene tam bu zamanlarda hatırlarsanız hemen şunları kenara alalım. Fabooks'un 2020-2021 akademik ajandasını sizinle birlikte incelemiştik. Ben o zaman bu ajanda bomboştu ve ben bu ajandayı çok severek kullandım bu yıl boyunca. O yüzden hemen Fabooks'tan yeni çıkardığı akademik ajandaları aldım. Bunu kullanmak istedim tekrardan. Çünkü markanın iş düzeninden, sayfa kalitesinden, her şeyden çok memnunum. O yüzden ben de bu sene kullanabilmek için Fabooks'un bu yeni çıkardığı 17 aylık akademik ajandalarından aldım. Açıkçası ben de içine bakıp çok incelemedim. Yani bir sene önce kullandığım ajandadan çok farklı değil. Ama 17 aylık olduğu için tabii ki heyecanlıyım. Hazırsanız hep birlikte ilk defa açalım. Bu sefer içini hiç doldurmadım. Bir önceki videoda ajandayı kullanırken çekmiştim. Bu ajandayı daha kullanmaya başlamadım. Bir de bir önceki videomu izleyenler bilir, izlemeyenler hemen sağ üst köşeden izlesinler. 2-3 gün önce Sibel Can konserine gitmiştik ve sesim şu an çok böyle çatallı, birazcık kötü ama çok geciktirmek istemediğim için bu videoyu bu sesle çekmek zorunda kaldım. İlk sayfasını açıyoruz. Bize tıpkı diğer ajandada olduğu gibi kapakta kendi kağıtlarımızı böyle küçük kağıtları koymak için bir bölme karşılıyor ve burada iki sayfa çıkartma var. Bu çıkartmaların hepsi çok güzel. Ben bir önceki ajandamdaki çıkartmaları da çok beğeniyordum. Bu böyle daha sanki Pinterest'ten alınmış gibi. Arkasında yine böyle kullanabileceğiniz, burada işte daha çok planlamanızı yaparken kullanabileceğiniz, mesela atıyorum burada doktora git, doktor randevunuz varsa unutma, önemli, bu hafta işte görüşmen var. Bu onun doğum günü tarzında. Genelde zaten hep böyle iki sayfa yapıştırma oluyor. Sonra burada tatlı bir sayfa karşılıyor bizi ve ajandanın ana kapağına geliyoruz. Valla onca kalemim olmasına rağmen ben yine bu muhasebeci kalemini kullanacağım ve ilk defa sizin ajandaya bir şey yazıyoruz. S'de küçük bir problem yaşasak da bunu görmezden gelip ajandamızı doldurmaya devam ediyoruz. Benim yıl içerisinde geçen seneki videoyu izledim ben, hani referans olsun birazcık ona da bakayım diye. Geçen sene demişim ki bu benim en çok kullanmadığım sayfa ama bu sene boyunca ben bu sayfayı, bu 2 yıllık planı o kadar çok kullandım ki hani şu ayda şöyle olur, bu ayda böyle olur tarzında. Ben şimdi bu sayfayı şu şekilde kullanıyorum. Geçen sene de aynen bunu bu şekilde söylemiştim. Arkadaşlarımın, yani benim için önemli olan arkadaşlarımın doğum günlerini yuvarlak içine alıyorum. Mesela 22 Nisan Cemre'nin doğum günü, 22 Nisan'ı yuvarlak içine alıyorum. Ya da 6 Kasım kendi doğum günüm. Unutma ihtimalim yok ama 6 Kasım'ı alıyorum. İşte 6 Mart annemin doğum günü. 6 Mart'ı alıyorum. Daha uzun planlarınız varsa aylık aylık bu sayfada onu kullanabilirsiniz. Çünkü bu sayfada aylara göre ayırıp önemli olaylar diyor. Bunu Ağustos'tan başlatmış çünkü ajanda da Ağustos'tan başlıyor. 2021 Ağustos'tan başlıyor. Mesela buraya Eylül'e işte Okulun başlayacağını, yani bu önemli bir <laughs> olay. 1,5 yıl sonra bence çok önemli bir olay, o yüzden yazdım. İşte farklı mesela Kasım'da Erol Evgin konserimiz var. Gibi gibi. Şubat'ta Erol Evgin'in caz konseri var. Benim en çok kullandığım sayfalardan biri de yine bu haftalık program. Şu an için derslerim belli olmadığı için haftalık programımı buraya yazamıyorum. Ama okul ilk başladığında derslerinize alışamıyorsunuz, yani tarihlerini, saatlerini bilemiyorsunuz. O zaman benim için kurtarıcı oluyor burası. Hemen çantamdan ajandamı çıkartıp bakıyorum. Bundan 4 tane var aslında. 17 aylık olduğu için bence çok tam isabet olmuş. 3 tane dönem göreceğim sonuçta. Bir tanesi de fazladan olsun. Ve bu şekilde ya ben bu ajandanın bazı aylarının başında böyle motivasyon sözlerini vermesini çok seviyorum. Bir kere zaten sayfa düzeni çok güzel. Yani tasarımı tam bir yine Pinterest'ten alınmış gibi. Çiçekler falan insana bir mutluluk veriyor bence. En azından ben öyle hissediyorum bu sayfaya bakınca. Bu ajandamdaki bu çiçek desenleri daha böyle keskin, daha böyle sanki ince işçilikle çizilmiş gibi. Mesela bir önceki ajandada daha böyle vektörel bir çizim varmış gibi. Şu an üst üste geldiği için çok karıştı desenleri yüksek ihtimalle ama mesela buralarda daha böyle vektörel çizilmiş desenler varken mesela bunun aylık dağılımında burada bildiğimiz bayağı hani fotoğraf gibi olan şeyler var, çiçekler var ve daha çeşitli gibi. Ya benim bu açıkçası ajanda çok hoşuma gitti bu arada. Şimdiden bunu söyleyeyim. Bütün sayfalarını böyle üstünkörü baktığımda aşırı hoşuma gitti. Yine geldik benim en çok kullandığım sayfalardan birine. Aylık planlarımı yaparken yani ben 2-3 gün bu sayfada geçiriyorum gerçekten. Çünkü böyle kestirmeye çalışıyorum. Yani şu gün böyle olur, bugün böyle olur. Özellikle YouTube'a girdikten sonra mesela şu gün video atarım, video günü, video günü, video günü diye bölüyorum. Hangi günler hangi videoyu çekeceğimi bölüyorum mesela. O yüzden bu sayfa benim için aşırı kurtarıcı bir sayfa oluyor. Ya şu an ben mesela bu videoyu çekerken biz 14 Ağustos'tayız. Şuraya kadar şu hafta yaptıklarımın planını size anlatayım. Hani burayı doldurmayayım. Size göstereyim ne tarz doldurduğumu. Mesela bunlar benim o gün atacağım vloglar ya da o gün atacağım videolar. Bunları tamamladığımda ya da sınıflandırmak istediğimde üzerlerine renkli kalemle çiziyorum. Ya şu an çok hani direkt fosfor kalemle çizmişim gibi oldu ama şimdi birkaç tane daha bir şey yazınca aslında o renk dağılımında ne kastettiğimi anlayacaksınız. Mesela buraya da onun renklendirmesini yapıyorum. Diyorum ki mesela şunu sarıya boyuyorum. Mesela YouTube diyorum. YouTube'a atacağım videolar ya da o gün atacağım planladığım videolar oluyor. Bunu farklı çeşitlendirebiliyoruz. Mesela etkinliklerime diyelim ki 10 Ağustos'ta mesela bizim Sibel Can konserimiz vardı. Mesela bu bir etkinlik olduğu için bunu başka bir renkle çiziyorum. Atıyorum morla. Çekeceğim videoları genelde ben burada planlıyorum. Hani hangi günler hangi videoyu çekiyor olurum diye. Mesela geçtiğimiz çarşamba Pamela Reif'in programına başladım ben.
Mesela bunlar o gün çekmem gereken videolar olduğu için, yani bir programın içinde olduğum için bunları şöyle yapıyorum ki videolarla karışmasın. Yani hem Sibel Can Vlog hem altında Pamela olunca karışmasın diye. Pazar günü, yani yarın kahvaltı edeceğiz. Ve o da bir etkinlik olduğu için çiziyorum. Okul zamanı gelince derslerim, ödev teslimlerim falan da gelince daha da renkleniyor burası. Size hemen örnek bir kullanım göstereyim. Ben geçen sene de farklı renklerle yazarak bu planlamayı yapıyordum. Mesela atacağım videoları maviyle yazmışım. Fikirlerini mesela başka şeyle yazmışım. Mesela sınavlarımı ekonomi vizesi, istatistik vizesi, pazarlama vizesi diye farklı bir kalemle yazmışım. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben bu yıl bu şekilde renklendirerek, yani üzerine fosforlu kalemle çizerek kullanmak istiyorum. Böyle daha gözüme hitap ediyor. Hemen bu sayfaya da geçtiğimizde bu ayın hedefleri geliyor. Yine benim çok vakit geçirdiğim sayfalardan biri bu. Çünkü ben daha ay başlamadan ya da hani ayın başlarındayken o ay boyunca neler yapmak istiyorum, neleri hedefliyorum, neler olacak. O ay büyük planlarımı buraya yazıyorum. Yani günlük planlardan ziyade. Mesela bu ayın hedeflerinde 3000 aboneye ulaşmak var. Yine her zamanki gibi 3 kilo vermek var. Raporlarını hazırlamak var. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsunuz. Instagram adım Selin Dalgıç 2C ile. Takip ederseniz çok sevinirim. Burada da to do listi var. Bu ayın hedefleri, hani bunu bunun olsun istiyorum ama to do'larda da hani ki bu ay kesinlikle yapacaklarınız. Mesela atıyorum 2 tane Pamela spor programı. Benim öyle var mesela. Ya buraya genelde ben video fikirlerini yazıyorum bu arada. Mesela atıyorum Pamela Reif. Siz diyelim ki mesela Chloe'nin 21 günlük Shred Challenge'ını denemek istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Bu nadir rastlanan sayfalardan biri. Bir önceki ay kullanmadığımız için ayın birinci günü pazara denk geldiğinde böyle aşağıya küçük bir şey çekip burayı boş bırakıyor. Bunu normal müsvedde gibi düşünebilirsiniz. Yani kendi isterseniz brain dump olarak kullanın burayı. Yani aklınıza ne geliyorsa fikirlerinizi yazmak için kullanın. İsterseniz o aya bir mesaj bırakın. Hani bu size kalmış aslında kullanımı. Daha sonra bu yine haftalık dağılıma geliyoruz. İşte haftalık dağılım benim en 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 <laughs> çok vaktimin geçtiği yer. Yani aslında bütün sayfaları böyle demiş oldum. Ama benim gerçekten sürekli açık olan sayfam bu oluyor. O hafta ne varsa. Çünkü ben bir yaşadıklarımı yazıyorum. İkincisi o gün yapacaklarımı yazıyorum. Gün gün yiyeceklerimi yazıyorum. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi aslında ben ajandamda bugünlere yazıyorum. Ve bu ajandada bir önceki ajandamdan farklı olarak bu günlük dağılım sayfasına, yani haftalık dağılım sayfasına daha doğrusu böyle küçük nasıl diyeyim, fotoğraflar eklemişler, çiçekler eklemişler yani. Bence aşırı hoş olmuş. Her sayfada var. Burada, burada. Bence çok nasıl diyeyim, tatlı olmuş ve bir bütün olmuş. Diğer ajandada böyle bir şey yoktu. Bunlar küçük detaylar ama bence güzel detaylar. Mesela en ufağından göstereyim size birkaç günümü nasıl planladığımı burada. Mesela pazartesi ben diyorum ki bunu pazardan yazıyor oluyorum genelde. İşte saat 10'da kalk.
Bu şekilde saat saat planlamayı çok severim. Birazdan birkaç günün örneğini gösteririm geçen sene kullandığım ajandada. Bunları tamamladıkça da üzerlerine yine renkli kalemlerle çizmek beni aşırı motive ediyor. Çünkü haftanız bittiğinde o doluluğu görmek, neler yaptığınızı görmek çok motive edici bence. Ve ben genelde hep böyle pastel tonlarda farklı fosforlu kalemlerini kullanıyorum. Genelde kullandığım, az önce de gösterdiğim mesela şunlar Carioca'nın kalemleri, Carioca Pastel'in kalemleri. Ya fosforlu kalem gibi değiller, alıştığımız fosforlu kalem gibi. Hani şöyle kare şeklinde ya da şunlar gibi değiller mesela. Ama renkleri aşırı güzel. Ve yapıları falan da aşırı güzel. Arkaya da geçirmiyor. Ben bunu bir önceki, mesela geçen sene alışveriş videomda almıştım. O videoyu izlemeyenler sağ köşeden ulaşabilirler. Gene okul alışverişimi yaptığım bir videoyu da koymuştum. Bunları alırken gösterdiğim. Onu da şu an sağ köşeden izleyebilirsiniz. Ben çok uzun zamandır kullanıyorum. Çok da dayanıklılar, bitmiyorlar. Dediğim gibi bunları sık sık kullanıyorum. Buna bakabilirsiniz. Hatta ben bu videoda kullandığım ürünlerin linkini bırakayım bu videonun aşağısına. Oradan da bakabilirsiniz. Neyse devam edelim. Sonra mesela okul zamanı oluyor. Bugün diyorum ki mesela mikroekonomi dersi var. Tabii bunu her ders için yapmıyorum çünkü benim mikroekonomi en önemli dersim sonuçta. Ekonomi bölümü okuduğum için. Yani mikroekonomi, makroekonomi, ekonometri bunlar benim bölüm derslerim. Bu tarz derslerde ben nerede olduğumu, hangi konuda olduğumuzu yazıyorum ki takip etmesi daha kolay olsun, kopmayayım dersten. Mesela Instagram'da piyano Reels çekmek istiyorum. Buraya yazıyorum mesela Sezen diyorum. Keskin bıçak. Küçüğüm. Biliyorsun. Tabii sadece aynı renkte doldurmuyorum. Geçen sene farklı renkleri de çok sık kullanıyordum. Mesela hemen bakalım. Mesela şu an sonuçta halihazırda pazartesi günü Pamela Reif'in programını yapıyor olacağım. Mesela kendime şöyle bir şey oluşturuyorum. Buraya böyle bir kutu çiziyorum. Yanına ilaç yazıyorum. Her gün kullanmam gereken ilaçları hani o gün aldım mı? Eğer aldıysam üstünü çiziyorum mesela. Almadıysam görebiliyorum bunu. Takibimi yapmamı sağlıyor. Regl günlerimi yine yazıyorum. Hani bugün oldum, bugün oldum tarzında. Yani bu sayfa aslında çok efektif kullanılabilen bir sayfa. Hali hazırda aklıma bir şeyler gelmediği için çok dolduramıyorum. O yüzden birkaç tane size geçen seneden örnek göstereyim. Mesela 5 Ekim haftasının haftalık dağılımını görüyoruz. Mesela bu hafta sonu belli ki benim çalışmam gerekiyormuş. Haftaya sınavlar varmış. Demiş ki Umut 131'de 19. yüzyıl Avrupa'sını araştır. Terimleri öğren, ders yazılarını oku. Yine Ekon 201'de işte mikroekonomi kitabına başla, notlar alarak oku falan. Yani kendime not düşmüşüm buraya ve böyle mesela bir Eskitme kağıdından sayfa koparıp bantlarla yapıştırmışım. Ben bunları yapmayı da çok severim bu arada ajanda içinde. Yine gördüğünüz gibi mesela burada ilaç al diye yazmışım. Hep bütün günlere yazmışım onu. İşte online eğitim videosunu at demişim. İşte mesela saat 10 ile 10.50 arasında matematik varmış. 11 ile 11.30 arası boşmuş. 11.30'da spor yapacakmışım. Aynen dediğim gibi böyle doldurmuşum. Ne yiyeceğimi yazmışım çorba diye. Keza burada mesela şey yapmışım. Mesela o gün online eğitim videosununla alakalı bir şey yapmam gerekiyormuş. Mi Band videosunu çekmem gerekiyormuş. Alışveriş, matematik çalışmam, mikroekonomi çalışmam gerekiyormuş. İşte 1000 kalori yakma videosu çekiyormuşum sözde. Yani bir sürü şeyi yazmışım. Mesela bu da öyle. Mesela Dilara'nın, yani çok yakın bir arkadaşımın doğum günü, onu yazmışım. İşte Yapı Kredi ile bir görüşmemiz varmış, onu yazmışım. Teenfluencer'la mailleri falan yazmışım. Yani bu şekilde doldurmuşum. Yani size bu biraz takıntılı gibi geliyor da olabilir, gelmiyor da olabilir ama bu benim hayatımı çok daha iyi yaşamamı sağlayan bir şey. Bu kadar planlı olmak, günümü planlamak. Yani her zaman bu plana uyuyor muyum? Asla. Hiçbir zaman %100 uymuyorum. Yani yaptığım hiçbir plana %100 uyamıyorum. Çünkü ben de bir insanım. Ama en azından uyandığımda bugün yapacaklarımı bilmek beni çok daha rahatlatıyor. Mesela saat kaçta spor yapacağımı bilmek. Yani ortalama saat kaçta. Yoksa ben tam 12.00'da spor yapıyorum gibi bir şey olmuyor. Bazen babam çıkmamış oluyor. İçerisi boş olmuyor. Yapamıyorum falan. Ya da o gün keyfim olmuyor. Telefonda bir sorun oluyor. Video editleyemiyorum. Ama en azından şey diyebiliyorum. Hani bugün böyle bir şey vardı, yaptım. Yani insanın o başarı ve tamamlama hissini kazanması ve onu hissetmesi çok güzel bir şey. Ben bunu uzun süredir yaptığım için bunun rahatlığını yaşıyorum. Açıkçası geçen sene Mart'tan itibaren bunu çok yapamadığım için derslerde çok bocaladım. Hayatım çok karman çorman oldu. Çok düzensiz gidiyordum. YouTube'a ara vermiştim. Bu plansızlıktan dolayı falan. Sınavlardan dolayı aynı şekilde. O yüzden bu gerçekten insanın hayatını yani daha kaliteli yaşamasına sebep olacak şeylerden biri. Yine gelecek olursak kendi ajandamıza, haftalık planınızı ayarlamak sizin elinizde. Benim gibi mesela diyette olan bir insansanız, gerçi ben senelerdir diyetteyim ama yeni falan başladıysanız eğer ya da devam ediyorsunuz, sağ köşelere yiyeceklerinizi yazabilirsiniz. Spor hesabınızı tutabilirsiniz. Hani ne kadar yaptım, şu kadar yaptım falan tarzında. YKS öğrencisiyseniz eğer ya da TEOG öğrencisiyseniz sağ köşelere hani o günlük çözdüğünüz soru sayılarını yazabilirsiniz. Kendinize bir düzen oluşturursunuz. Bu dediğim gibi sizin daha planlı gitmenizi sağlayacak şeylerden biri. Yani hayatta planlı olmak bence çok güzel bir şey. Böyle güzel bir sözle videoyu kapatmak istiyorum. Gerçekten kendi hikayeni ancak sen yazabilirsin. Eğer hayatını değiştirmek istiyorsan ve nereden başlayacağını bilemiyorsan sen de benim gibi bir ajanda alıp hayatını düzenlemeye çalışarak başlayabilirsin. Bu tamamen bir süreç ve birikimle olan bir şey. Bir anda zaten senden pazartesinin salonu dop dolu bir şekilde doldurmanı kimse bekleyemez. Ben de yapamıyorum onu ki o kadar uzun süredir ajanda kullanmama rağmen. Ama bu işler zamanla olacak bir şey.
Git bu baştaki stickerları yapıştır. Kendi gördüğün fotoğraflardan sevdiklerini yapıştır. Ya da kendi sevdiğin sözlerden birini yazarak başla. Ama bir şekilde kendini hayatını düzenlemeye, ajanda kullanmaya başla. Sen de hem bir yerden başladığın için kendini daha mutlu hissedeceksin, hem de planlı olmak senin hayat kaliteni daha da arttıracak. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Bir önceki ajanda inceleme videosunu çok sevmiştiniz. O yüzden bunu tekrardan çekmek istedim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Buradan bütün abonelerime çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.